Kahrolası hayatım devam ediyor. Ne oluyorsa hep sevdiklerim oluyor.
Hudutsuz Sevda yeni sezonda neler olacak? Videomuza geçmeden önce yeni sezon bir an önce gelsin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizide en sevdiğiniz karakter kim? Yeni sezonla ilgili düşüncelerinizi de yorumlara mutlaka bekliyorum. Hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Hudutsuz Sevda'nın ikinci sezonu geride kaldı ve artık herkesin aklında aynı soru var. Yeni sezonda bizi neler bekliyor? İlk olarak Zeynep konusuyla başlamak istiyorum. Zeynep'in vedası hepimiz için adeta bir şok etkisi yarattı. En mutlu gününde Didem'in kurduğu pusuyla hayata veda eden Zeynep, izleyicilerde büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Öncelikle net bir şekilde şunu söyleyelim. Zeynep karakteri yeni sezonda olmayacak. Bu ayrılık dizinin yeni sezonda tamamen farklı bir yola gireceğinin habercisi aslında. Zeynep'in vedası Halil İbrahim karakterine yeni bir motivasyon kazandırmak amacıyla kurgulandı. Ancak Didem gibi yan karakterin böyle kritik bir sahnede yer alması bence büyük bir fırsatın kaçırılması anlamına geliyor. Zeynep'in hikayeden ayrılması gerekiyorsa bile bu çok daha güçlü bir düşman eliyle yapılmalıydı. Çünkü bu tarz ayrılıklar hem baş karakteri besler hem de dizinin yeni sezonuna sağlam bir temel hazırlar. Gelelim yeni sezon kadrosuna. Dizinin ana kadrosunda köklü bir değişim yaşanacak. Yeni sezonda Halil İbrahim'in yanı sıra Fikret, Yahya ve Binbaşı Mecnun karakterleri hikayede kalmaya devam edecek. Peki ya Oğuz Komutan? Oğuz Komutan'ın akıbetini merak edenler için şunu söyleyebilirim. Yeni sezon Karadeniz'den İstanbul'a taşınıyor. Bu da demek oluyor ki Oğuz Komutan görevini Karadeniz'de sürdürecek. Halil İbrahim'in İstanbul'daki yeni mücadelesinde Oğuz'u aktif olarak görmeyeceğiz. Belki zaman zaman telefon görüşmeleri ya da kısa temaslar olabilir. Ama sahne bazında onun hikayesi büyük ihtimalle burada son bulacak. Peki Halil İbrahim'i neler bekliyor? Yeni sezonda Halil İbrahim çok daha karanlık, çok daha derin ve organize bir yapıyla karşı karşıya kalacak. Karadeniz'deki mücadele aslında buzdağının sadece görünen kısmıydı. Halil İbrahim artık perde arkasındaki gerçek düşmanla karşı karşıya. Bu da demek oluyor ki yeni sezonda izleyiciyi çok daha sert, çok daha stratejik bir mücadele bekliyor. Artık bireysel intikamların yerini büyük güç savaşları alacak. Halil İbrahim'in karşısına çıkacak düşmanlar daha azılı, daha acımasız olacak. Ve bu sefer Halil İbrahim sadece fiziksel değil, psikolojik olarak da çok zor sınavlardan geçecek. Bu noktada dizinin tonunun da değişeceğini düşünüyorum. Artık klasik bir intikam öyküsünden çıkıp daha derin ve siyasi bağlantıları olan bir yapı üzerine kurulu yeni bir sezona geçiyoruz. Sonuç olarak Hudutsuz Sevda yeni sezonda bambaşka bir hikayeye dönüşecek. Zeynep'in vedasıyla birlikte Halil İbrahim'in yolculuğu da bambaşka bir rotaya girecek. Kadro değişiyor, mekan değişiyor ve en önemlisi düşmanlar değişiyor.
Ancak Halil İbrahim'in mücadele azmi yine kaldığı yerden ve daha da güçlenerek devam edecek.